Abi Allah senden razı olsun. Özellikle ben senin buraya geldiğine var o kadar mutlu oldum ki benim için. Her şey Allah razı olsun.
Ya ben çok, inan çok istedim seni görmeyi.
Allah razı olsun.
Ben sizlere bu işini aileyle kurdum.
Allah razı olsun. Bizim aile zaten
He,
ve senin dizilerinle, şeylerinle, yaptığın güzel işlerle, projelerle ve sen ne kadar aslan yürekli bir abimiz olduğunu da biliyoruz. Onu da biliyoruz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Diyarbakır Doğu'daki böyle aşiretler için, oradaki bizim Türk milleti için, Türkiye için, Türkiye'nin her yeri için çok değerli bir adamsın. Allah razı olsun.
kendi alanında bir şeyler yaptım.
Kesinlikle. Allah razı olsun. Allah senin gibi insanlara her zaman güç kuvvet versin. Yani kuvvet versin. Eyvallah. Sağ olasın.
Sen bu Doğu Beyazıt'ı nerede buldun?
E, valla bu Doğu Beyazıt'ı önce kiracımdı. Sonra arkadaşım oldu. Sonra garsonluk yaptım. Sonra kasiyer yaptım. Sonra şey yaptım. Yani bir insan kaliteliyse yüksek yerlere gelir. Şimdi ikinci adam burada. Ben olmadım, o bıraktı. Bak benim çocuğum han bakmak, hanım bakmak, şey bakmak. İkinci adamım oldu. O kadar yani değeri kendi elinde. İnsan dürüst olduysa olur. Ben kalbe bakarım. Kalbe bakarım.
Niyet önemli, niyet.
Ha, niyet, niyet, niyet güzel.
Niyet. Niyet iyiyse
Dünya diyor bir adamın karakterini ölçüyorsan en büyük karakter ölçmesi para. Para niye diyorum biliyor musun? Para güzel.
aslında senin yaşın bayağı küçük yani. Sen
He, kırk beş yaşındayım.
var mı?
kırk beş yaşındayım. yetmiş dokuz ama biraz bak kırk beş yaşındayım.
Yapma ya. Ben seni daha küçük biliyorum ya.
Yok, kırk beş yaşındayım. Tamam efendim.